Benim güzel ailem Çatalca merhaba. Çatalca için hayal ettiğimiz güzel yarınların inşası yolunda birlikte yürüme vakti geldi. Halkın önceliği benim önceliğimdir şiarıyla çıktığımız bu yolda her bir mahallemizi dolaşarak sizlerin sesine kulak verdik. Gördük ki sağlık, deprem ve eğitim halkımızın en büyük öncelikleri. Sağlık alanında mevcut yetersizlikleri aşacak bir seferberlik başlatarak Çatalca Devlet Hastanemizi tam teşekküllü bir sağlık kurumu haline getirmeyi önemli bir görev olarak kabul edeceğiz. Deprem konusunda kentsel dönüşüm seferberliği ilan ederek hızlı bir şekilde Çatalca'mızı deprem dirençli bir kent haline getireceğiz. Çocuklarımızın eğitime erişimini kolaylaştıracak, tüm mahallelerimizdeki çocukların eşit eğitim hizmeti almasını sağlayacağız. Ailelerimizin çocuklarını güvenle emanet edecekleri kreşler yapacağız. Tüm bu sorunların çözümü adına Çatalca'mızı daha güzel günlere taşımak için dört vizyon belirledik. Üreten kent Çatalca, yöneten kent Çatalca, planlı kent Çatalca, tarihiyle, doğasıyla, kültürüyle güzel bir kent Çatalca vizyonumuzla ürettiğimiz projelerimizi artık sizlerle paylaşma zamanı. Üreten kent Çatalca vizyonumuzda sanayide ileri, tarımda verimli, hayvancılıkta güçlü bir Çatalca için çalışacağız. Sanayi, tarım ve hayvancılık alanlarında büyük adımlar atacağız. Besi organize sanayi çiftlik projelerinden tarım araştırma merkezlerine, teknoloji ve yenilenebilir enerji merkezlerine kadar her alanda yenilikleri hayata geçireceğiz. Yöneten kent Çatalca vizyonumuzda kendimizi ve kentimizi biz yöneteceğiz prensibiyle hareket edeceğiz. Akıllı kent modeliyle Çatalca'mızı buluşturacak, şeffaf ve sosyal demokrat belediyecilik anlayışıyla her kararda sizlerin de söz sahibi olmasını sağlayacağız. Planlı kent Çatalca vizyonumuzda doğayla iç içe, dirençli ve yeşil bir kent inşa edeceğiz. Kentsel dönüşüm, minibüs terminali, kapalı çocuk oyun alanlarının olduğu yaşam merkezleri, sosyal konut projeleri ve kapalı pazar yerleriyle herkesin güvenle ve mutlu yaşayabileceği bir Çatalca oluşturmak için çalışacağız. Güzel bir kent Çatalca vizyonumuzda yaşam alanlarımızı ve çevremizi değiştirecek, turizme katkı sunacak kale içi restorasyon projesi, Çatalca Kent Ormanı, sahil projelerimiz, mesire alanları ile Çatalca'mızı daha güzel bir kent haline getireceğiz.
Haydi Çatalca! İstanbul başardı, Çatalca da başaracak. Çatalca çok güzel olacak.
Haydi Çatalca, haydi, haydi. Erhan Güzel Başkan ile tam yol ileri.